Arkadaşlar bugün tek blok oynuyoruz. Yanımda Berke var. Merhaba Berke.
Hoş buldum. Merhaba.
Hadi blok kırmaya başlayalım. Oha.
Oha oha.
O da çok eşyada çıkmaz yani. Abartmayalım.
Aynen.
Oy, en önemlisi düştü ya.
Evet.
<coughs> Ee, oh be. Sana toprak atıyorum. Ama toprakları bunun için kullanmayacağız. Odunları kullanalım. İyi mi? Çünkü koyunu öldürdüm. Ben blok kırıyorum. Aynen. Senin biraz sesli konuşsan. Dur ben de oyuna geleyim bir dakika arkadaşlar. Oy, Allah aşağı düştüm.
Oy. <laughs> Müzik envanteri koru açıyor.
Aynen. Biraz sesli konuşsan iyi olacak.
Ben zaten sesim böyle.
Ama biraz seslendir. Yani olmaz yani, ayıp.
Tamam. Tamam tamam.
Oha! Oha! Allah!
Sen kime ödetsin ne? Tamam.
Creeper gelme.
Yanlışlıkla yine vurdum. Onu unuttum. Yine vurunca şey yapacağım.
Tahtayı şeye düşü dönüştürsene.
Yine vurduğumda her zaman
Tahtayı şeye dö dönüştür de yap.
dönüştürüp yapmıyor.
İsmi neydi ya, unuttum. Hani slab'e dönüştür de yap. Unuttun mu slab'e?
Unuttum unuttum. Yani unuttum.
Kafamı karıştırdım zaten. İsmini unuttum.
Oo, iyi ay.
Oo.
Koyunumuz aşağı düştü. Hadi ya tahtalarına şey büyüt.
Crafting table.
Dur ben yapalım.
Dur sen ben yapayım.
Yaptım.
Koy bakayım.
Sesi koysak iyi olacak biliyorum değil mi?
He.
Arkadaşlar duyamıyor bilir.
Hemen şuradan bir tane. Bak yanlış şeyler çabuk yaptım ben.
Aday ben büyütürüm, sen blok kırayım mı?
Ya ben de büyütüyorum onu.
Ne yaptın ya Allah aşkına ya. Allah aşkına.
Ben şu tarafa büyütüyorum, sen de o tarafa büyüt.
Sen tek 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 de büyüt, ben üstü değil mi? İşte. Bak ben bu tarafa büyütüyorum ben. Bu tarafa ben büyütüyorum, aşağı atayım mı? Bu tarafa ben. Ha öyle. Öyle büyüt. Benim tarafa
Büyüdüğün ne çarptı? Ne düştü?
öyle bir çarpıyor ki. Başlar başlamaz böyle olur mu ya? Yeni başladık zaten.
Lan tavşanla domuz değil.
Domu. İsmini söyleme ya, günah.
Direkt tavşan aşağı düştü.
Arkadaşlar size söylemeyin ismini.
Direkt aşağı düştü.
Özel lafımız neydi? Video like atıp abone olup tüm bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz.
Bir
Çok çok mutlu oluruz.
buraya baksana.
Bu serinin devam gelmesi için video like atıp abone olmanız lazım. Atarsanız
beş bin like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Attı beni.
neden ya? Ben de yazdığımda şaşırdım. Arkadaşlar biraz belki gelsin videoyu başlatırız.